Merhaba arkadaşlarım ve sayın öğretmenlerim. Bugün sizlerle veri bilimi makine öğrenmesine giriş dersinde almış olduğum ödevim için Anaconda ve JupyterNotebook e, nasıl kullanılır onu anlatacağım size. E, İlk olarak size Anaconda'nın ne demek olduğunu tanımlayarak başlamak istiyorum. E, İnternette yaptığım araştırmalar sonucunda Anaconda veri bilimi, makine öğrenmesi, analiz gibi çeşitli uygulamaları Python kullanarak geliştirmek için hazırlanmış olan tümleşik bir Python dağıtım sistemidir diye bir tanım oluyor. Ama ben bir öğrenci olarak benim gözümde Anaconda çeşitli uygulamaların olduğu bir yani kütüphane gibi, e, aynen şeye benzettim. Visual Studio, Microsoft Visual Studio gibi içinde farklı farklı, aslında çok da benzemiyor ama farklı farklı kod çeşitleri yazabildiğimiz için yani ona benzettim ben. Ee, Şimdi ilk olarak Anaconda'da büyük ihtimalle Python kullanılıyor. Çoğu, yani Anaconda kullanan çoğu kişi R da kullanılabiliyor sanırım. Çünkü içinde RStudio olduğunu görmüştüm. İlk olarak Anaconda'yı kurmadan önce bilgisayarımızda, makinemizde Python indirmemiz gerekiyor. Burada Python aratması yaparak Downloads'tan en son sürümünü işletim sistemimize göre indirebiliriz. Eğer Python varsa ve hangi versiyonda olduğunu görmek istiyorsanız bilgisayarınızın terminalinden Python boşluk slash e, tire tire e, version yazarak e, şeyi öğrenebilirsiniz. E, hangi versiyonda olduğunuzu. Ben son versiyonu indirmiştim. Son versiyon duruyordur hala bende. Ardından da Anaconda'yı in- indirmemiz gerekiyor ve kurulumunu yapmamız gerekiyor. Onu da buradan e, girip e, kendi işletim sisteminize göre indirebilirsiniz. Aynı zamanda bu Python sitesinde de sadece Python indirmek için değil, aynı zamanda Python yazmayı size daha kolaylaştıran dokümantasyonlar var. Mesela syntax'lar, e, bazı fonksiyonlar falan. Burada bu sitede bulabilirsiniz. Şimdi ben Anaconda'yı açacağım. Ee, Anaconda'yı kurduğunuzda Anaconda direkt masa üstünde bir uygulama olarak gelmiyor. Burada Anaconda Navigator bulmanız gerekiyor. İlk seferimde ben bu benim çok kafamı karıştırmıştı. Bulamamıştım. İlk bulduğumda da şu arkadaki siyah siyah ekranlar çıkınca ne oluyor falan demiştim. Yanlış bir şeye mi tıkladım demiştim ama e, yani normal bunlar. En azından benim bilgisayarımda ve arkadaşlarımın diğer bilgisayarlarında da aynısının olduğunu düşünüyorum. Ee, İlk girdiğimizde dediğim gibi kütüphane gibi içinde DataSpill, e, burada Exaprompt, JupyterLab, Notebook, PowerShell, V S Code, e, Spyder aynı zamanda bu bir Python I D E'si olduğunu düşünüyorum. Daha önceden kullanmıştım. RStudio. E, böyle Datalore falan bir sürü e, veri biliminde kullanılacak uygulamalar var düşünüyorum. Şu anda bu bunların çoğunun ne olduğunu bilmiyorum. Çünkü daha çok bir şekilde veri bilimi bilmiyorum ama burada ben Jupyter Notebook kullanmayı biliyorum ve bugün sizlere Jupyter Notebook nedir ve nasıl kullanılır anlatacağım. İlk olarak Jupyter Notebook'un internetteki açıklaması, Jupyter Notebook bir web tarayıcısı üzerinden notebook belgesi formatındaki kodları düzenleyip çalıştırmayı sağlayan bir sunucu istemci uygulamasıdır diye bir tanımı var. Ama bu da yani bana göre kalırsa ben bir öğrenci olarak şöyle düşünüyorum. Bu aynen nasıl C'yi CodeBlocks'ta yazıyorsak onun gibi bir I D E gibi bir şey olduğunu düşünüyorum. Sadece e, tarayıcıda çalışıyor. E, ilk açtığımızda Jupyter bize böyle bir e, sayfa karşılıyor. Burada e, dosyayı indireceğimiz notebook'u hangi dosyaya koyacağımızı seçiyoruz. Buraya koyarsanız direkt burada oluyor e, bilgisayarda. E, ben burada masa üstüne e, hmm, ödev isimli klasörün içine koyacağım. E, ama şimdi ona koymayayım. <laughs> Yani seçebiliyorsunuz. Seçtiğiniz dosyaya koyuyor. Şuradan New'e tıkladığınızda e, Python üç kernel'a tıklıyorsunuz ve bu size bir notebook açıyor. Ya şimdi bu notebook açıldığında normal I D E'lerden farklı olarak satır satır bunları run ediyorsunuz. Mesela ilk satırımıza print hello yazınca run'a tıkladığımızda sadece o satırı yapıyor ya da print hello iki yazınca sadece gördüğünüz üzere üzerinde durduğumuz satırı run ediyor. Aynı zamanda burada e, ilk olarak açtığımız notebook'umuzu şuradan isimlendirebiliriz. Jupyter öğreniyorum diye. Buradan isimlendirebiliriz. Ama bu isimlendirdikten sonra e, kaydedilmemiş değişiklikler olduğunu söylüyor. Bunları ya buradan save butonuna tıklayarak ya da Control S yaparak kaydedebiliriz. Burada mesela bir satırı kesebiliriz, e, yapıştırabiliriz ya da bir satırı kopyalayıp yapıştırabiliriz. E, aynı zamanda şunları değiştireyim. E, burada e, satırı bir aşağı veya yukarı indirebiliriz. Seçtiğimiz satırı. E, aynı zamanda burada şimdi bazıları çalışıyor ya, şunu da run edelim. Şimdi eğer buradaki e, iki oklu işaret takarsak kernel'ı tekrardan başlatıp bütün Jupyter'ı tek başına okutuyor. Aynı buna tıklarsak da e, kernel'ı tekrardan başlatıyor. Ben buna tıklamayı seviyorum normal alıştığım şekilde şey olması için. Hepsini sırayla bütün line'ları tek tek çalıştırıyor. Aynı zamanda burada Kaydettikten sonra çıktığımızda burada kod yazmayı bir sonraki videolarımızda göreceğiz. Ee, kaydedilmemiş değişikliklerim varmış. Kaydedeyim. Çıktıktan sonra bunu gördüğünüz gibi buraya kaydetmiştim. Nerede? Jupyter öğreniyorum. Şu anda hala running çalışıyormuş. Bu runninglere buradan bakabiliyorum ve bunları shutdown edebiliyorum. Ee, şimdilik benim bu konu hakkında anlatacaklarım bu kadar. Tabi buradan şöyle dosyaları da silebiliriz. Ama desktop'tan da silebiliriz. Yani çok bir fark olduğunu düşünmüyorum. Benim bu konuyla ilgili anlatacaklarım bu kadar. Teşekkür ederim dinlediğiniz için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.